Durduk yere
Yazmışlar bak.
günahım var.
Kapat. Ebu Fikra, wow wow. Abaza olanlar eklemesi yazmış. <laughs> Sen abazasın, ekleme. <laughs> Öyle bu fikra. Come on me. Ekleyebilirsiniz. Ekle aşkım. Aşkım. Bu nasıl sana aşkım diyeceğim. Öyle fikra. Seks muhabbeti için ekleyin geleyim. Gayet romantikim. Vay amına koyayım. Yaram sen bize kapat. Kapat. Yedi. Ekle. Uyumayan var mı? Saatte uyunur mu? Ekle, bugün hiç uyumadım. Of, kurban olmuşum size. Ekle canım, sevişelim bebeğim. Ne diyorsun? Terbiyesiz, ahlaksız, düzenbaz.
Orospu karı olunca ne diyorsun, erkek olunca ne diyorsun?
Ekle, ekleyemiyorsan takipçim ol, takipçim olmuyorsan dört dürtemiyorsan, sürtemiyorsan, koy koyamıyorsan içine gir. Kapat.
Komik olduğunu mu zannediyorsun?
Beğenir misin? Bir öpücük verirsen neden olmasın? Ya söyle ya, söyle ya, söyle ya, söyle ya. <laughs>
Nursin seni sikerim ha.
Ya seni bir sikerim çünkü bot otobüste ayakta gidersin. 9 ay sıçamazsın.
Sen ne sikim biliyorsun ha? Yavşak. Seni bir sikerim.
Oğlum senin porno var bak, seni dağıtırım. <laughs> Ya kapat oğlum, ben sesine vuracağım ha.
Sayfayı tıklayın. Ya ne kadar abaza var bu Türkiye'de ya.
Ya hiç sorma ya. Millet almış eline çekiyor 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 geziyor amına koyayım. Ne friend is at? Ya gut gut. İş forti. Gut.
Add me friends.
Terbiyesi pü abaza. Çek oğlum çek. Türkiye görsün bunun abazalığını çek. Terbiyesiz abaza. Düzenbaz. Bak hele abaza tipi var. Tipe bak hele fekra. Hele bu pregra. Bu pregra.
Bak bak. Bak burada bunun ikisini iki kişi beğenmiş. Ama bizim Türklerde 100'e kadar çıkıyor amına koyayım.
Bak. İşte senin gibi abazalar 3 oldu amına koyayım. <laughs> İşte Türkiye'nin abazası. Ulan o karı da ne sikerim maşallah. Sümme Ayşe, cuma cuma, sümme Ayşe, sümme Ayşe. Ya oğlum cuma diyeceğiz, kapatmayın. Sümme Ayşe, sümme Ayşe. Ya kapat sen.
<laughs>
Yok lan hepsi. Veni dici vici yaz altına koydum sıçı. Veni dici vici. Ya yeter oğlum yeter, ne hepsi? Arkamızdan bizi çeksin oğlum. Firçik mi?